Sevgili borsa yatırımcıları, herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda P C İletişim'in bedelsiz sermaye artırımı kararının revizesini sizlerle paylaşacağım. Şirket daha önce kararı duyurmuştu ancak bu karar revize edildi arkadaşlar. Ee, P C İletişim on iki Temmuz tarihinde revize alındığını, revize kararı alındığını açıkladı kamuoyu aydınlatma platformu üzerinden. Şirketin kayıtlı sermaye tavanı yüz yetmiş beş milyon lira, mevcut sermayesi ise kırk beş milyon lira arkadaşlar. Ee, S P K onayı sonrasında ulaşılacak sermaye bedelsiz ile birlikte yüz on sekiz milyon üç yüz elli bin lira. Ee, iç kaynaklardan bedelsiz pay alma gerçekleşecek ve bu oranda yüzde yüz altmış üç olarak revize edildi P C İletişim'de. İç kaynakların detaylarına baktığımızda emisyon primi var arkadaşlar. Büyük çoğunluğu emisyon priminden karşılanacak. Ee, bu rakam yetmiş bir milyon yetmiş beş bin lira ve geçmiş yıl karlarından da iki milyon iki yüz yetmiş beş bin lira gibi bir rakam karşılanacak ve şirket bu şekilde bedelsiz sermaye artırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurdu arkadaşlar. Ee, bu arada sizlere hatırlatmak istediğim bir husus var. Bu tarz gelişmeleri web sitemizden takip edebilirsiniz. halka arz hisseler nokta com. Ee, biz iki bin yirmi üç yılı içerisinde S P K'nın bu bedelsize onay vermesini bekliyoruz. Haberimizde de bu şekilde belirttik arkadaşlar. En önemlisi mobil uygulamalarımız. Ee, videonun açıklama bölümünde de linklerini bırakacağım. Mobil uygulama, uygulamalarımız üzerinden tüm haberleri, tüm gelişmeleri, bedelsiz sermaye artırımları ve özellikle halka arzları oradan takip edebilirsiniz. Android kullanıcısı iseniz Android mobil uygulamamız, iOS kullanıcısı iseniz iOS uygulamamız, e, sizlerin hizmetinde arkadaşlar. Videonun açıklama bölümüne bakmayı unutmayın. P C İletişim'in bedelsiz sermaye artırımı detayları bu şekilde. Gelişmeler oldukça ben sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.